Vektör, piksel ve çözünürlük. Vektör nedir? Muhtemelen matematik ve fizikten bu terim tanıdık geliyordur. Fakat biz vektörü grafik ve tasarım konusunun altında inceleyeceğiz ve aşina olduğunuz vektör tanımı ile çok da bir bağlantısı olmadığını göreceksiniz. Kelime köken olarak Fransızcadan İngilizceye, oradan da Türkçe'ye geçmiştir. Bilgisayar veya telefon ekranında görmüş olduğunuz yazı dışındaki her şey ya vektörel bir çizimdir ya da bitmap dosyasıdır. Bitmap deyince hemen kafanız karışmasın. Bildiğiniz piksellerden oluşan fotoğraflardan bahsediyoruz. Hani şu sosyal medya platformlarında her gün paylaştığımız JPEG, GIF, PNG, BMP dosya uzantılı olanlar. Peki tasarım endüstrisinde vektörel format ne manaya geliyor? Şu ana kadar duymadıysanız bile teknolojinin hayatımıza girmesiyle ilerleyen zamanlarda kuvvetle muhtemel duyacaksınız. Eğer kendinize bir logo yaptıracaksınız veya CNC lazer kesimi gibi endüstriyel işleriniz olacaksa bu terimle karşılaşma zamanınız geldi demek. O yüzden sizler için bu iki terim hakkında maksimum bilgiyi 3 dakikaya sığdırarak derlemeye çalıştık. Vektörel çizim denildiği zaman ortaya çıkan ürün doğrusal veya eğrisel çizgilerden oluşmuş demektir. Şu an ekrana yansıyanlar gibi. Bir fotoğrafı veya bir resmi oluşturan en küçük birime ise piksel denir. Bir resimde ne kadar fazla piksel var ise o resmin çözünürlüğü o kadar yüksek demektir. Ki bu da o resmin o derece gerçeğe yakın olmasını sağlar. Şu sıralar cep telefonu ve televizyonlarda sıklıkla duyduğunuz 4K ve 8K çözünürlük tabirleri tam olarak da bunu ifade ediyor. Çözünürlük denilince akla ekranınızı oluşturan piksellerin sağdan sola ve yukarıdan aşağıya çarpımları gelmesi gerekir. Yani Full HD denildiği zaman aslına bakarsanız o 1920'ye 1080 çözünürlükte oluyor. Şu anda çekmiş olduğumuz video gibi. Bu da şu manaya geliyor. 1920 tane piksel, 1080 tane piksel çarpımından 2 milyon değişik renklerdeki piksellerin oluşturduğu bir resim aklınıza gelmesi gerekiyor. Vektörel format ile resim dosyası arasındaki farklar nelerdir? Vektörel çizimin fotoğraf karşısındaki en büyük avantajı ne kadar büyütülürse büyütülsün detaylar netliğinden hiçbir şey kaybettirmez. Diğer bir tabirle çözünürlüğü bozulmaz. Ayrıca vektörel grafiklerde nesneleri dilediğimiz gibi yeniden renklendirilebilir veya yeniden şekillendirebiliriz. Piksel bazlı bitmap dosyaları yani fotoğrafların en büyük avantajları ise gerçekliğe çok yakın olmalarıdır. Photoshop, piksel bazlı resim işleme programlarının en bilineni, sektörün liderliğini senelerdir elinde tutuyor. Fotoğraflarla ilgili aklınıza gelebilecek her türlü oynamayı, düzenlemeyi bu tarz resim işleme programları vasıtasıyla yaparız. Bu arada vektörel bir çizimi aracı bir program olmadan resimleri görür gibi görmeniz mümkün değildir. Eğer gördüğünüzü düşünüyorsanız o resme çevrilmiş bir çizimdir.
İlgilendiğiniz, uzmanı olduğunu düşündüğünüz, fikir sahibi olduğunu düşündüğünüz ama araştırmaya gerek duyduğunuz, aklınıza gelebilecek her türlü konuyu bizlerle irtibata geçerek kanalımızda yayınlayabilirsiniz. Bizimle irtibata geçtiğinizde sizlere çıkaracağımız yol haritası ile bu işlemin ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Tek dikkat etmeniz gereken konu, yayınlamamızı istediğiniz içeriğin kesinlikle doğru bilgilerden oluşuyor olması gerekli. Onun dışında kalan edit ve montaj işlemlerini bizim ekiplerimiz halledecek. Ne demişler? Bilgi ve sevgi paylaştıkça çoğalır. Sağlık ile sevgiyle kalın.